Merhaba, ben Doktor Nihal Selin Okyaltırık, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugünkü konuşmamda size kadın hastalıkları ve doğum polikliniğimize başvuran hasta şikayetlerinin büyük bir yüzdesini oluşturan adet düzensizliğinden bahsetmek istiyorum. İlk adetten son adete kadar uzayan, her ay tekrarlayan hormonal değişiklikler ve adet kanamalarıyla karakterize, başta genital sistem olmak üzere bütün organizmayı etkileyen periyodik değişikliklere menstrüel siklus denir. Menstrüel siklusun başlangıcı adet kanamasının ilk günü olarak kabul edilir. Adet kanaması 5 artı eksi 3 yaklaşık 2 ile 8 gün arasında değişir. Menstrüel siklusta 28 artı eksi 7 yani 21 günle 35 gün arasında değişmektedir. Adet kanaması miktarı ve süresinde yaşla birlikte değişiklikler olmaktadır. Menstrüel siklus yani adet döngüsü vücudumuzdaki 3 organ, beyin, yumurtalık ve rahimin düzenli etkileşimi sonucunda ortaya çıkmaktadır. Her hanım bir yıl boyunca yaklaşık 11-13 kez adet görür. İlk adet kanamasına menarş denir. Yaklaşık 11 yaş civarıdır. Adet kanamasındaki dengesizlik, değişiklik ilk 12-18 ay yani ergenlik döneminde adet görmemizi sağlayan hormonlar dengeleninceye kadar devam edebilir. Son adet kanamasına menopoz denir. Menopoz dönemi yaklaşık 48 yaş civarıdır. Erken dönemde yumurtalıkların yetmezliğine bağlı olarak erken menopozda oluşabilir. Aynı ilk dönemde olduğu gibi menopoz döneminde de adeti sağlayan hormonların dengesizliği nedeniyle adet düzensizliği oluşabilir. 15-16 yaşına kadar adet görememeye amenore denir. Aynı şekilde düzgün adet gören bir hanımın da 3 aydan uzun süre adet görmemesi gene bu grupta incelenmektedir. Adet düzensizliği yapan nedenleri 6 grupta toparlayabiliriz. Birinci grupta jinekolojik problemler gelmektedir. Bunlara örnek olarak rahimin miyomlarını, rahim ağzı ve rahim içi polipleri ve genital organ kanserlerini sayabiliriz. İkinci grup hormonal bozukluklar. Yumurtalıkların polikistik over sendromu bunu örnek teşkil edebilir. Burada adet düzensizliğine ilaveten tüylenme, kilo artışı, şeker dengesi bozuklukları görülebilir. Üçüncü grupta aile planlaması yöntemleri, rahim içi uygulanan spiraller adet miktarını arttırıp süresini uzatabilir ya da yanlış kullanılan doğum kontrol hapları gene adet düzensizliğine yol açabilir. Dördüncü grupta tiroid hastalıkları, tiroidin fazla ya da az çalışması yine adet kanamasında dengesizliklere, bozukluklara yol açabilir.
Beşinci grupta yaşam tarzı, fazla kilo alınıp verilmesi, ağır egzersizler, stres, adet düzeninde bozukluklara neden olabilir. Altıncı grupta da diğer nedenler, mesela gebeliği de bu gruba ekleyebiliriz. Gebelik dönemindeki kanamalar, ara kanamalar bu grupta incelenebilir. Bir hanımın kendinde adet düzensizliği olup olmadığını anlayabilmesi için yapması gerekenler şunlardır. Adet olduğu ilk günü, adet süresini, adette kullandığı pet miktarını ve adet dışında olan kanama ya da lekelenmelerini gün ve tarih olarak not etmeleri gerekmektedir. Bir hanım kendinde adet düzensizliği olup olmadığını anladıktan sonra ne zaman doktora başvurması gerekmektedir? 7 günden uzun süren kanamalar, 21 günden kısa, 35 günden uzun süren menstrüel siklus, 3 aydan fazla adet görmemesi, günde bir petten az kullanım, yani az kanama ya da 2 saatte bir pet değiştirmesi, çok kanama, ilişki sonrası kanama, adet dışı ara kanamalar, menopoz dönemindeki kanamalar. Bu tip şikayeti olanların hemen doktora başvurması gerekmektedir. Doktora gelen adet düzensizliği şikayetiyle doktora gelen bir hanımda da gerekli tahlil ve tetkikler yapıldıktan sonra tedavi protokolü düzenlenmektedir. Bu ilaç tedavisi medikal tedavi olabildiği gibi cerrahi tedavi de olabilmektedir. Teşekkür ediyorum.